Herkese merhaba dostlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber modlarla Survival'dayız yine. Kaçıncı bölümdeyiz? sekizinci bölümdeyiz. <laughs> Ekrandan bakıyorum artık. Ee, bugün sizlerle beraber elektrik üretimimizi arttıracağız. Bu quarry'yi daha hızlı çalıştıracağız. Görüyorsunuz bize her madenden veriyor fakat yavaş olarak veriyor. Yani pek iyi değil açıkçası. Depolarımız doldu. Şöyle gösterecek olursam sizlere. Maden kaynaklarımız, diğer eşyalarımız, depomuz dolu. Ee, ki birazcık daha yeri var bunun ama çok yok yani. O yüzden storage gerekecek. Onun için quartz gerekecek. Onun için miner'ı hızlandırmamız gerekecek. Yani bizim elektrik üretmemiz lazım. Ve, e, her şeyden önce buraya ben bolca ağaç diktim. Bunları bir keselim şimdi. Bu ağaç komple yıkılmıyor muydu ya? Heh. Tamam. Ve bunları yiyecek olarak tüketebiliyoruz bu arada. Bunu da söyleyeyim. Ve bu ağaç evet yıkılıyor buradan. O buga girdi galiba orada. Kiraz ağacımız. Kiraz ağacımız. Oo, her yer kiraz oldu. Şöyle toplayalım. Bunlar bize hep yiyecek kaynağı. Farm yapana kadar bununla idare edeceğiz. Peki bir yiyecek kaynağı mı? Tabii ki de hayır. Çünkü çok az, e, açlığımızı dolduruyor. Fakat bizde bolca olması açlık sıkıntısını ortadan kaldırıyor. Fakat bekleme süremizi <laughs> arttırıyor. Şöyle şunları alalım. Hı. Büyümeyen ağaçlar da kendi kendine büyüyeceklerdir. Biz şuradan odunu almaya başlayalım. Evet. Ve bakalım ne kadar odun elde edeceğiz. Ben onu merak ediyorum buradan. Ağaçların yarısı büyümemiş. Şunu da alacağım. Hı. Şunu da alacağım. Ve güzel miktarda odun aldık. Hmm, bana bir müddet daha yeter bence. Ee, ben yine de ekim işlemini yapacağım. Çünkü daha fazlasını istiyorum.
Güzel. Ee, beyaz odunları alalım. Ayrıca sen de olmuşsun. Seni de bir alalım. Oo, seni de alalım. Ama bu bitmeyecek böyle, devamlı ağaç büyüyor. Baltamız kırılmış bu arada. Şöyle toplayalım. Ee, buradan şöyle bir sıra daha çıkartacağım. Tamam. Buradan da aynı şekilde. Böyle olsun. Ee, diğer odunlarımızı toplamayacağız. Toplayamayacağız. Çünkü baltamız kırıldı. Onları toplamak için hemen baltamızı biz bir tamir edelim. Ee, buradaki odunlarımızı, saplinglerimizi de sisteme yollayalım ki sistemde yer yok. Evet. Sistemde çok fazla taşımız var. Ben bu taşları alıyorum. Bu pulverizer'da işlemden geçiriyorum. Bu sayede kum ve çakıl elde ediyoruz buradan. Bakın çakıllar buraya geliyor. Kumlar bu sarı bölüme geliyor. Kumlar artık buraya atılıyor ve cam üretiliyor. Cama ihtiyacımız var. Ee, şimdilik buna gerek yok. O yüzden bunu da bunun üstüne verip buna da taş atacağım. Sandık koymak daha mantıklıydı biliyorum. Ama şu anda gerek yok oraya sandık koymaya bence. Evet. Şimdi slot mu yetersiz? Ee, slot yeterli. Type miktarımız yok. Biz chest alalım bir tane. Görünüşe göre lazım olacak. Şuradan bolca taş alacağım. Şunları şöyle atabiliyor muyum? Niye atamıyorum ya? Sistemde yer var. Allah Allah. Sistem kafayı sıyırdı galiba. Anlam veremedim. Her neyse. Ee, buraya kırabilirim. Tamam.
Şimdi bunun içerisine ben niye item koyamıyorum? Ee, bütün storage'ları alalım. Tekrar bir yerine koyalım. Hı. Aa, type miktarımız yok. Bug'a girmiş galiba o. Byte dolduğu için type yok. Gördünüz mü? Ya. Şuradan birazcık taş aldığım zaman onun yerini açmış olacağız ve bu sayede sıkıntı yaşamayacağız. Hayır, yaşayacağız yine. Hmm. Hayır ya. Bunların işte gelişmişini yapmak bu yüzden önemli. Bunun içerisinden ben biraz daha taş alacağım. Güzel. Tamam. Ee, bu şekilde kalsın. Kırmızıyı şuraya alalım. Güzel. Ve bu taşları da atacağım. Bunlar bize bolca buradan gravel ve kum verecek. Onlardan cam edeceğiz vesaire vesaire. Yani bir önce şu sistemimizi bizim geliştirmemiz lazım artık. Her şeyden önce bizim elektrik üretmemiz lazım. Mesela windmill yapabiliriz. Evet, bunu yapabiliriz muhtemelen. Aynen. Meteorolojik infuser lazım. Yani mekanizme giriş yapmamız gerekiyor demek bu da. Meteorolojik infuser için iki tane fırın. Tabii ki de hemen yaparız. Ee, sonra osmium ingot vardır bizde ki bir tane yaptık. Şimdi ben bu makineyi şimdilik buraya koyacağım. Ve sen ön yüzünden buna elektrik ver diyeceğim. Ve elektrik veriliyor artık buna. Şimdi windmill için, e, bize enerjik alloy lazım. Enerjik alloy'u biz demir ve redstone'dan elde ediyoruz. Iron. Şuradan on altı tane bir üretelim bakalım. Redstone. Evet. sekiz tane redstone koyacağım. Muhtemelen sekizini yapacak. sekiz tane de atacağım. on altı olacak. Bu çıkartmayı yapsın bakalım. Güzel. İki tane charge service quartz'ımız var. Fakat yetersiz. Tabii ki de. Iridium. Uuu, çok iyi. Bayağı iyi.
Şimdi iki tane enerjetik alloy tamam. Wind. Windmill, windmill. Enerji tabletlerin bir tanesini yapalım şimdilik. Bir diğerini de halledeceğiz ki redstone'umuz yetecek mi acaba? Ben onu düşünüyorum attığımız. iki. Bunları sistem atıyorum. Windmill. Ee, bir tane basic circuit lazım. Onun için osmium ve redstone lazım. Hmm. Tamam. Ee, buradaki işlemlerimiz bitsin. Ee, osmium ne kadar var? Oo, tamam. Bir altmış dört tane yapmışız zaten biz pulverizer'da. Güzel. Redstone. Redstone'umuz bitmiş. Redstone'umuz nasıl bitti bizim bu arada? Red. Gerçekten redstone'umuz bitmiş. Hmm. Çıktı mı hiç buradan redstone? İki tane redstone blok var. Hmm. Bunları alacağım. Ee, çünkü redstone'umuz yok. Pulverizer'dan geçireceğim. yüzde sekiz ihtimalle çıkıyormuş.
Moving slowly. Take your time getting over. Breathe now, deeply. You said I came out of nowhere. I know you're still stuck in place doing nothing. And I know you still, I know you still want me. Turn your head, girl. Look me straight in the eyes now. Tell me that you finally realize how much you need this. It's so clear when you touch me. You're hiding nothing. I Know you still want me. I know you still want me. I know you still want me.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Hadi bir tane daha verin gideyim ya. Bir tane daha. İşte budur ya. Hadi gidelim. Bu arada şu an Peaceful'dayız. Ee, artık şey yapmamız lazım. Easy'ye geçmemiz lazım. Video dışında Peaceful'da oynuyorum da. Ve geçen bölümle bu bölüm arasında birazcık değişiklik yaptım. Fark etmiş olduğunuz üzere. Ki buraya şimdilik ben şu cobblestone'ları kapatacağım ki nereden topladığımızı bilelim. Ki yirmi altı tane topladık. Bence gayet iyi bir rakam. Yani bence iyi bir rakamdı. Bir uyuyalım. Ama gece değilmiş. Maden durumu. Bana şu anda redstone gerekiyor dostlar. Redstone, redstone, redstone. Şimdi onu hallettik. Ender I O'nun e, engine'i vardı bir tane. Stirling Generator'a gerek yok. Sagmill önemli. E, Sagmill için bu arkadaşlardan gerekli. Industrial Blend Die. Simple Machine. Tamam. Simple Machine yapacağız o zaman ilk. Ee, Iron. Tamam mı? Ee, save. Seg. Sagmill. Evet. Şimdi şu arkadaş için bize bum bundan lazım. Ee, sonra Sagmill. Bundan bir tane için dört tane bundan. dört tane bundan için ki on altı tane veriyormuş bir üretim. Çok güzel. Industrial Dye Plant lazım. Bunun için Lapis Lazuli Dust, Nether Quartz Dust, Organic Dye Dust. Organic nasıl üretiliyor? Matter. Matter Transmit. Matter Fabricator. U U Matter.
Hmm. Ben bunları muhtemelen şu an yapamayacağım. Ender Hoya'yı iptal diyoruz. Hoyaları yapamayacağız. Mekanizme girelim. Mesela mekanizmde Enricher Chamber lazım bize. Mesela bir tane steel casing üreteyim. Ee, mod değil. Mekanizm ya da Enriched Chamber. Bunun için basic kontrollerimiz vardır. Fakat bir tane de basic kontrol lazım. Bunun için bana redstone ve osmium lazım. iki osmium, iki redstone. Hadi bakalım. Tamam, bir tanesi yeter bana. Enriched Chamber. Boom. Bu da hazır. Bunu da şimdilik şuraya koyacağım. Bu da o arkadaştan enerji alacaktı fakat şu an alamıyor. Sebebi üstten de çıkış vermemiz lazım. Ee, şöyle çıkış. Evet. Ve diyeceğiz ki dostum sen artık sağdan enerji al, sola aktarımını ver. Sizler de aynı şekilde de siz kalsanız olur şu anda. Şu şekilde çıkış vereceğim. Oraya enerji doldurması gerekiyor çünkü onun. Tamam. Şimdi makinelerimiz şimdilik böyle kalacaklar. Ee, Enriched Chamber'ımız hazır. Evet, mekanizm diyelim. Şimdi Combiner gerek yok. Crusher gerek olacak muhtemelen. Crusher yapalım. Bir tane daha casing. Crusher. Lava bucket'larımız yok. Crush. Ben niye bunu buraya yazıyorsam ki? Crush. Yukarıya yazayım. Kaybolmasın. Ee, şeylerimiz vardı. Evet. Basic kontrolümüz bir tane daha var.
Bunu da yapalım. Bölümü bitirelim. Mekanizmi de giriş yapmış olduk. Ender I O'ya daha giremeyiz biz. <laughs> Onun için bayağı bir şey gerekecek bize. Crusher. Ee, iki tane lav kovası lazım. Onu hallederiz. Redstone'umuz mu bitti? Evet, redstone'umuz bitti bu arada. Evet, benim bir madene inmem gerekecek. Biz bu bölümü burada bitirelim dostlar. Artık bir sonraki bölümde bir şeyler yapabileceğiz. Kaynaklarımız bitti çünkü. Evet. Gidebiliriz. Güzel bölüm oldu ya. Bayağı bir şey yaptık. Bir sonraki bölümde artık Mekanism modunu da burada bir yere yerleştiririz. Ki buraya oda haline yakında getireceğim. Şimdilik böyle bir alandayız. Bu alanların hiçbirini kullanmıyoruz. Hepsini kullanacağız. Onun öncesinde benim hammer yapmam lazım. Aşağıda bayağı bir kazı yapmam lazım. Yani o işlerimiz var birazcık. Onları halletmem gerekiyor ilk. Ee, bu bölümlerde de muhtemelen hiçbir şey olmayacak. Buralar böyle kalacak. Ama buralara da emin olun bir şeyler koyarım muhtemelen. Buralar full tank bölüm olur. Büyük ihtimalle. Ama onu da düşüneceğiz. Bakalım. Kablo bölümü de olabilir bu odalar. Yani onun için de olabilir. Devre kısımları da olabilir. Ona bakacağım. Şu ana odayı çok güzel yapacağım. N E I sistemini oraya taşıyacağım. Applied Energistics sistemini. Evet, e, bu bölümü bu kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki modlarla Survival bölümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.